Efendim Bayburt'ta Atasporu Cirit Atlı Spor Kulüpleri öncülüğünde düzenlenen turnuvalarla yaşatılmaya devam ediyor. Şehirde son olarak kulüpler arası dostluk müsabakası vardı. Müsabakada atların izleyicilerin arasına girmesiyle ilginç anlar yaşandı.
Erzincan Tercan Atlı Spor Kulübü ile Bayburt Atlı Spor Kulüpleri Cirit alanında dostluk müsabakası düzenledi. Bayburt'ta gerçekleşen müsabakada tozlu ve çamurlu zeminde hünerlerini sergileyen sporcular izleyicilerden büyük alkış aldı. Atların zaman zaman izleyicilerin arasına girmesiyle müsabaka alanı ilginç görüntülere sahne oldu.
Cirit Orta Asya'dan günümüze kadar gelmiş Türk kültürünü yaşatan sporudur. E, bu sporda askerlerimiz önceden askerde savaşa hazırlanırken at üstünde hazırlanıyordular ve bu sporu günümüze getirdiler. Bayburt'ta da birçok cirit spor kulübümüz var. Bu sporu Bayburtlar yaşatıyor. Diğer illerimizde de yaşa- yaşıyor sporumuz. İnşallah e, atlı sporumuz Bayburt'un kendine özgü bir sporudur ve uluslararası Türk dünyasında e, cirit e, şenliklerimizle de Bayburt'ta tüm e, cirit kulüplerini e, ağırlayacağız. Atlı kulüpleri ağırlayacağız. At gibi asil bir hayvanı şehrimizde çoğaltıp bölgemizde atlı sporlarımızı artıraraktan bu sporları, bu musabakaları her zaman yerinde izleyip ve destekleyeceğiz. Gördüğünüz gibi de katılım e, çok yüksek. yediden yetmişe bütün yaş gruplarının ilgisini çektiği, e, keyifle izlediği müthiş bir spor. Onun için ata sporumuzu, ata kültürümüzü, örfümüzü, adetimizi yaşatmaya devam edeceğiz.